Sena Hanım, bugün nereye gidiyoruz?
Bugün Masumiyet Müzesi'ne gidiyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün nereye gidiyoruz? Masumiyet Müzesi'ne gidiyoruz inşallah.
Bugün nereye gidiyoruz?
Bugün Masumiyet Müzesi'ne gidiyoruz.
Masumiyet Müzesi'ndeyiz ve ilk durağımız aslında arkamda gördüğünüz e, izmaritleri inceledik. Bunlar neler, sizlere biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. E, biz de dinlediğimizde aslında birazcık böyle bizi çok etkileyen bir şey oldu. Kemal Füsun'un e, dört bin iki yüz on üç adet içtiği sigaraların hepsini saklamış ve bunlardan aslında bir dizi hatıra, anılar oluşturmuş. Her sigara izmaritinin altına bir not bırakmış. Notlarında da o gün yaşadıkları şeyleri ya da yemek yerken Füsun'un yemek hakkındaki yorumları gibi şeyleri belirtmiş.
Burada gördüğünüz görsel aslında o döneme ait bir gazete küpürlerinden alınmış kadın görselleri. O dönem herhangi bir kadının gazeteye çıkması gerçek hayatında ona zarar verebileceğinden dolayı gazino sanatçıları ve artistler dışında neredeyse tüm kadınların gözlerini bantlayarak bu şekilde veriyorlarmış. Ve o dönem gazeteyi açtığımızda gördüğümüz tüm kadın görselleri bizi tam olarak bu şekilde karşılıyormuş.
Zaten bizim ilk lokal gazozumuz aslında dört farklı çeşidiyle piyasaya sunulmuş. Şeftalili, kirazlı, portakallı ve limonlu olmak üzere ve bir melodisi var. Bu melodi aslında baktığımızda o dönemde yaşayanlar için bir dönüm noktası gibi ve insanlar o şarkılarından, o melodilerden Meltem gazozlarını tanıyabiliyorlar ve tarihimize bu şekilde yerleşmiş.
Yazar
Gördüğünüz kutuda duygu ve düşüncelerini anlatırken e, birçok kutuda yaptığı gibi benzetme yapmış. E, burada gördüğünüz köpeği e, Kemal aşk acısını anlatırken kendini uzaya gönderilmiş astronot köpek gibi hissettiğini söylemiş ve ona ithafen yapmış aslında. Yine burada gördüğünüz e, objeler Füsun'un boş evinde olan e, objeler. Kemal bunları alırken aslında aklında müze yapma fikri yokmuş ama aldıktan sonra yine buradaki objelere yer vermek istemiş müzesinde.
Burada Füsun'un ehliyet sınavına giderken sürekli giydiği elbiseyi görüyoruz. E, bu elbise çok özel çünkü Füsun ehliyet sınavında giydiği bu elbiseyi e, bir sporcuymuş gibi, sanki spor yapıyormuş gibi dehşet bir terliyor ve elbise her seferinde ter içinde kalıyor. E, bu tarafa geldiğimizde ise Füsun'un e, mayosunu görüyoruz, sürekli giydiği. E, aynı zamanda e, ehliyet sınavına girerken çalıştığı kitap, Füsunların mahallesi ve birçok Füsun'un hatırasını saklayacak eşyalar var.
Bu gördüğünüz odada Kemal Basmacı iki bin ve iki bin yedi tarihleri arasında yaşamış. E, hikayesini bu yatakta yatarken Orhan Pamuk'a anlatmış ve iki bin yedi yılında on iki Nisan'da vefat etti.
Evet Sena, ne düşünüyorsun?
Müzeyi çok etkileyici buldum öncelikle. Hatta kitabını okumamıştım ve şu anda okumak istiyorum. Çünkü böyle bir aşkın gerçek olabilitesi birazcık çok zor. Ama işlenen her parça, her detay çok gerçekliğe yakın işlenmiş ve aslında insanı böyle tarihsel bir yolculuğa da çıkarıyor.
Evet Gamze, müze hakkında ne düşünüyorsun?
Beni çok etkiledi müze ama bir tık korkuttu açıkçası Kemal'in Füsun'a olan aşkı ve Füsun'un mesela o sigara izmaritlerini saklaması ya da soda şişesi bence çok ütopik ve günümüz şartlarında korkutucu. Böyle bir aşk yaşamak istemezdim. Çok saplantılı. <laughs>
Evet Rümeysa, ne düşünüyorsun müze hakkında?
Ben çok beğendim. Bizi her şeyden önce bir zaman yolculuğuna çıkardı. Özellikle eski İstanbul'un dokusunu anlamak, gazete küpürlerini okumak ve daha önce bilgim olmadığımız bir sürü konuda bilgi sahibi edinmek ve her şeyden önce Kemal ve Füsun'un bu kadar tutkulu bir aşkına şahit olmak bence büyüleyiciydi.
Evet, şu an.